Bir şehrin yolu olmazsa, suyu olmazsa orada yaşanmaz bir hal alır. Ve bununla ilgili Hatay'ın her noktasında ciddi bir hamle başladı. Bunu yaparken bura bize oy verdi, vermedi, şurada oyumuz eksik çıktı, şu bize yan baktı diye bakmadık. Nerenin ihtiyacı varsa bir plan çerçevesinde bunu yaptık ve yapacağız Allah'ın izniyle. Biz bu yol hamlemizde bin dört yüz kilometreyi bu yıl yakalıyoruz. Bu tarihi bir rekor arkadaşlar. Hiçbir büyükşehir belediyesi bunu yapamaz. Bir yazda. Şurada iki ay gibi bir sürede hiçbir büyükşehir belediyesi bunu yapmadı, yapamaz. on yılda Büyükşehir Belediyesi'nin geçmiş dönemde yaptığı yolun tamamı on yılda bin iki yüz kilometre. Bana gelen rapor öyle. Mesela şu çarşınızı yapacağız, asfaltıyla beraber yapacağız. Onları saymıyorum. Kışın onlar çalışacak ama kırsalımızı durdurduk. Neye başlayacağız kırsalda? Üretim yollarına başlayacağız. Ben çok gördüm zeytini sırtına koymuş teyzemin sırtında çuvalla e, zeytinini taşıdı. Bunun haricinde duvar işleri olur, menfez işleri olur, şu olur, bu olur. Arkadaşlarımızla sürekli irtibatta olur zaten. Muhtarlar Dernek var, daire başkanımız burada. Taleplerinizi bildirirsiniz, biz program alır, onları da yaparız inşallah. Tek derdimiz güçlü bir şehir yapmak. Bu potansiyellerini daha ön plana çıkarmak. İnşallah bunu bu dönem başaracağız Allah'ın izniyle. Duanızı da eksik etmeyin.